Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sınav soruları örneğiyle sizlerin karşısındayım. Görmüş olduğunuz sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanımlarla ilgili sorulardır sevgili öğrenciler. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, İslam dininde ibadetler Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Bunun yanında ibadetlerin bireysel ve toplumsal hayat açısından birçok faydası vardır. Buna göre zekat ibadetinin insana kazandırdıklarını yazınız. Yani zekat ibadetinin bireysel faydalarını istiyor sevgili öğrenciler. 1. İnsana cömertlik duygusunu kazandırır. 2. İnsanı bencillikten uzaklaştırır. 3. İnsana sorumluluk duygusunu kazandırır ve geliştirir. Evet, kazandırır. İnsana sevap kazandırır. Evet sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz, ey Allah'ın kulları tedavi olunuz. Zira Allah her hastalık için şifa yaratmıştır. Bu hadisi İslam'ın canın korunması ilkesi bakımından açıklayınız. İslam'a göre insan hayatı kutsaldır. Hastalık ve benzeri durumlarda insanın Bu benim kaderimde varmış demeyip mutlaka hastalığının çaresini araması gerekir sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuz, aşağıda Asr suresinin anlamı verilmiştir. Bu mesaja göre insanın ömrünü nasıl değerlendirmesi gerektiğini açıklayınız. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değildir. Evet, insan hayatını şöyle diyelim. Bir, iyi işler yaparak, salih ameller, iyi işler yaparak geçirmelidir. 2. Allah'a iman etmelidir. Evet. İnsanlara doğruyu, sabrı tavsiye etmelidir. Bunları yazabiliriz sevgili öğrenciler. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin bu olaydaki tutumu peygamberlerin sıfatlarından hangisiyle ilgilidir? Açıklayınız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Medine'deki pazar yerinde dolaşırken buğday satıcılarına ait yığınlardan birine elini koyar ve kontrol eder. Bu sırada buğdayın altının ıslak, üstünün ise kuru olduğunu görür. Satıcıya bunun sebebini sorduğunda satıcı buğdayın yağmurdan ıslandığını söyler. Bunun üzerine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanların görüp aldanmaması için o ıslak kısmı ekinin üstüne çıkarsaydın ya, kim bizi aldatırsa bizden değildir buyurmuştur. Evet, burada aslında peygamberlerin sıdık özelliği, efendim sıdık vasfıyla ilgilidir sevgili öğrenciler.
Sıdık, doğru olmak. Evet, aslında emanet sıfatıyla da ilgilidir arkadaşlar. Güvenilir olmak. Beşinci sorumuz, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin bu yaklaşımlarını örnek alan birinden beklenen davranışları yazınız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda çok sevdiği amcası Hz. Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi bağışlamıştır. Yine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir sefere giderken yol üstünde yavrularını besleyen köpeği gördüğünde onlara zarar gelmemesi için ordunun yolunu değiştirmiştir. Burada aslında Peygamber Efendimizin affediciliği, Peygamber Efendimizin merhameti ön plana çıkarılmıştır. Bunları örnek alan bir insandan ne beklenir? 1. Affedicidir. 2. Merhamet sahibidir. Evet. Kin tutmaz. Efendim 4. İntikam almaz. Ve benzeri özellikleri ne yapabiliriz sevgili öğrenciler? Yazabiliriz. Hepinize kolaylıklar dilerim.